Küçük Sanayi Sitesi, Hüsnü Çakır bitti herhalde. Gerze'mizin de kanayan yarası. Esnafının, küçük esnafının da kanayan yarası. Gerze otosanayi yapmak, efendim çok özür dilerim, deveye hendek atlatmak gibi değil. Bu o kadar basit, o kadar realitesi bol, mümkün olan, yapılması o kadar açık ve net olan bir çalışma ki. Yani bunun planlaması, koordinasyonun yapılması ve sürecin hızlı bir şekilde başlatılması o kadar rahat ki. 40 tane, 50 tane dükkan yapalım. Şu anda Gerze Otosanayimizde çalışan esnafımız mağdur. Şimdi ya biz Gerze Otosanayisi'nde dükkanı olan hemşehrilerimizin orada mesleğini icra etmesi lazım. Peki bizim bugün 100 tane, 150 tane veya 50 tane bir otosanayi yapmaya kalktığımız zaman attığımız adımda 50 dükkanı alabilecek Gerze Otosanayisi esnafımız var. Bu dükkanların yapılması elzemdir. Allah'ın izniyle bizim görevimizde bunlar hızlı bir şekilde inşa edilip Gerze Otosanayisi'ne güçlenmek suretiyle esnafın, ya otosanayiye gidiyorum, mobilyacı bir tarafta, kaportacı bir tarafta, motorcu bir tarafta, yol yok, iz yok, arabayla giremiyorsun, otelci bir tarafta. Böyle bir otosanayi olmaz. Böyle bir otosanayi olmaz. Erbakan Hoca ne dedi, Yusuf Anlıcı? Bir şehrin iyi olduğunu, gelişmiş olduğunu otosanayisinden anlarım ben dedi. Bizim Gerze Otosanayisi'ne girdiğimiz zaman çok gelişecek bir durumumuz yok Sayın Arif Yiğit. İç meyve suyunu, afiyet olsun.